Daha budur. Oğlum bak. Kardeşim helikopter. Pat pat. Niye olmadı lan? Oğlum ölsen. Oğlum hile mi lan bu?
Keskin nişancı.
Kardeşim helikopter. Pat pat.
İki kişi. Katil avcısı.
Kardeşim helikopter.
Temiz iş.
Kardeşim helikopter. Pat pat. At yeri dedi amca mekanda. Kişi başı dört kişi anca rüyanda. Ben selamun aleyküm. Kardeşim helikopter. Bir dakika, burada olmaz. Çık bakayım. Bu ne?